İşlem sorusunda da karşınızdayız. Şimdi arkadaşlar T Y T fonksiyonlar sorularını çözdüm. Şimdi A Y T'yi çözüyorum. Çok fazla fonksiyonlarda işlem soruları geldi. Yani bu konuya özen gösterin, önem verin. Kesin geliyor arkadaşlar. Hani e, banko gelebilecek soru tarzı diyebileceğimiz bir konudur. Şimdi başlayalım. İki bilinmeyen iki denklem gelecek diye tahmin ediyorum. Başlayalım. Bunu ayrı ayrı yazalım. Bu neymiş? dörtmüş. Bunu da ayrı ayrı yazayım. G beş. G'lerim genelde dokuza benzediği için kuyruklu yapıyorum ben. Bu da neymiş? altıymış. Şimdi gençler ben F üçü, G üçü, F beşi, G, G beşi bulmam gerekiyor. F üçe bakalım. X gördüğüm yere çat diye üçü yazıyorum gençler. Ne oldu? dokuz artı üç A artı B. Bir de G üçü yazalım. Alt alta yazayım ki toplaması kolay olsun. Şuraya üç yazalım. üç A artı iki. Şimdi devam edelim. G üçü yazalım. G üç yazdık zaten. F beşi yazalım. Arkadaşlar bilmem kaçıncı video, o yüzden artık kelimelerim de karışıyor. Kusura bakmayın. F beşi yazalım. beş yazalım yerine yirmi beş artı beş A artı B. Bir de G beşi yazalım. Şuraya beş yazarsam beş A artı iki. Şimdi burada ne diyor? Taraf tarafı topla diyor bana. Ee, üç A üç A daha altı A. dokuz iki daha on bir artı B. Bu neymiş? dörtmüş. Bunları ne yap diyor? Çıkart diyor. Wow, çok güzel. Ne güzel ya. <laughs> Taraf tarafı gidiyor arkadaşlar. Ne güzel değil mi? yirmi beşten iki çıkarttım. yirmi üç artı B. Bu neymiş arkadaşlar? altıymış. yirmi üç diğer tarafa eksi yirmi üç olarak geçer. B eksi on yedi çıktı. E, işlem zaten çıktı gibi. Şuraya bunu gidip yerine yazarsak altı A artı on bir eksi on yedi eşittir dört. Şu işlemi yapayım. Eksi altı. Eksi altı diğer tarafı ne diye geçer arkadaşlar? Artı, artı altı diye geçer. altı A eşittir on. A buradan on bölü altı. Yani beş bölü üç sadeleştirelim. A ile B'nin toplamını soruyor. Yani neden sorulduğunu anladım. Saçma sapan kesirli bir ifade çıkacak arkadaşlar. Ee, işleminize güvenin. Hani belli bir yerden sonra şöyle diyebilirsiniz. Ya kesin yanlış yaptım. Hayır, yapmadınız. Yani sayılar tuhaf çıktı. on yedinin eksi on yedinin altında gizli bir bir var. A'yı B yerlerine yazdım. Paydaları eşitliyorum. Eksi elli özür dileyerekten tekrardan özür dileyerekten bana A eksi B'yi soruyor arkadaşlar. A'ya beş bölü üç yazıyorum. B'ye bu eksi işlemin eksisi. B'ye eksi on yedi yazıyorum. Eksi eksi artı olacak zaten arkadaşlar. Hatta yazayım.
Şunu üç ile genişletiyorum. beş artı elli bir bölü üç. Cevabım elli altı bölü üç çıkacaktır. Fonksiyonlarda dört işlemi çok dikkat edin gençler.